Of, canım çok sıkılıyor ya. Yaren. Ha, efendim? Ne oluyor ya? Efendim? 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 Yaren. Bu evden artık git. Zaten kendimize bakamıyoruz. Eşek kadar oldun. Artık bu evden gideceksin. Babanla sana çok kızıyoruz. İstemiyoruz seni bu evde. İstemiyoruz seni bu evde. Neden ama? Neden? Neden bu evde istemiyorsunuz? Neden? Bunun bir nedeni olmalı. Neden? Bize karşı gelme. Bize karşı gelemezsin. Bu evden git dediysek gideceksin. Valizini mi alıyorsun? Neyini alıyorsun? Gideceksin bu evden. <laughs> Tamam ya. <laughs> Eşyalarımı toplayayım bari. Okul çantamı alayım. Buna çok üzülüyorum. Ay. Vallahi gerçekten böyle bir şey olur mu ya? Ama ya. Neden böyle bir şey yaptılar ki? Nereye gideceğim? En iyisi bir tane yatılı okula gideyim. <laughs> Ya. Ya.
Ay. Uf. İçime kara zor resmen. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şu denizi yüzsem keşke. Hiç yüzemedim. Arkadaşlar buradan geçiyormuş gibi yok gibi düşünmeyin. Siz en iyisi. Ay. Ya. Arkadaşlar bir sorun oldu. Bu yüzden. Neyse. Bir dakika. Burada kalabilir miyim? Elbette. Kalabilirsin. Eşyalarını yerleştirebilirsin. Teşekkür ederim. Aa, tık tık tık. Gir içeri. Ben burada kalacağım da. Arkadaş olalım mı? Olur. Heh, alırım. Yıldızın burası mı? Evet orası. Bir dakika. Sen neden gelmedin? Bir ay oldu buranın açılalı. Bir ay falan yok. 4 ay oldu. 4 ay mı? Bayağı varmış. Ben şuraya koyayım. Bakalım. Ya ben niye bunu alamıyorum? Yardım edeyim mi? Evet. Olur.
Evet, buranın kantini falan, yemekhane falan yok mu? Çok açım. Açım. Evet, tabii ki de var. Gel göstereyim. Gel beraber yemek yapalım. Evet, alır alır. Bir ah, mektubumuz var. Mektubum. Aa, benim mektubum var galiba. Bakayım. 2B miydi de? Evet, benim 2B'ydi. 2B. Benimki. Oo, bu mektupta gerçekten çok güzel şeyler yazıyor. 1B kim ya? 1A kim ya? Neyse bakalım. Hadi. Bizimkiler ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapalım, oyun oynuyoruz. Ne oyun? Abi. Neyse. Bundan oyun oynuyoruz ya. Şimdi. Gelin. Gelin. 1B gelsin. 1B gün dolabı. Benim. Bakın hatta bu benim üstüm. Evet, gelebilir mi? Geleyim. 1 B 1 B 1 B 1 B B B B. Siz daha bir yerdesiniz. Ya abla ya. Besme bir mektup var. He, ne yapayım ya? Ne mektubu ben de bilmiyorum lan. Yoksa kızlar mı verdi bize? Ya ne kızları vermişti? Bana da vermiyor. Oo, güzelmiş ya. Neyse kanka, oyuna devam edelim. Oyuna devam edelim. Neyse. Biz gidelim. Ben birazcık yatacağım. Çünkü gece oldum. Ay, ben de yatayım bari. Yatayım şöyle. Aa, Ah, Ela. Ela. Aa, ne oldu? Hadi gel. Sabah oldu. Yemek yiyelim, kahvaltı yiyelim. Tamam, gidelim yiyelim. Tamam. Öğretmenim hala siz uyumadınız mı? Uyumadım yavrum. Tamam da çok korkunç duruyorsunuz. Evet, o birazcık korkunç, tamam mı? O robot çünkü. Ay. Robotları hiç sevmem. Ay gerçekten. Ki bir şey söyleyeceğim. Kağan'ın yemek yeri niye yok? Mektubu niye yok? Anlamadım ki. Bilmiyorum ki bana yemek vermiyorlar. Çünkü <laughs> bana özel yemekler geliyor. Annem geliyor. Benim annem yok ki. Benim annem yok. Nasıl yok ya? Evet yok. Evet yok mu dedim sana. Ya vardır ya, unutmuşsundur ya. Neyse. 2B'nin yemekleri. Ben 2B'nin of ya. Of ya. Ben 2B değil onu yiyeceğim ya. Ye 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 kanka. Bir şey olmaz, sorun yok. Şunları yiyeyim. Gerçekten canım çok çekti. Pişirmeden yiyorum ama kusura bakmayın. Çok açım. Sütümü de içeyim. Gerçekten çok açım da. Bu yüzden mısır gevreği var. Var. Yok. Teşekkürler. Ya ben yiyeceğim ya. Bu da yok yemeğim. Ay. Da var. Aa. Neyse kanka. Ben biraz burada takılacağım. Ben de burada takılacağım. Dur, resimlerim var.
Uf, ödevlerimi yapayım bari ya. Ne ödevi? Benim eskiden bir tane sınava gidiyordum. Yani okula gidiyordum. O okulu muhteşemdi ama artık gitmiyorum. Burası okul değil mi? Okul ama ben asla ama asla buraya gidemem. Buradayken de gidebilirsin. Ama çok uzak. Gerçekten çok uzak. Ama nasıl ya? Hangi okuldasın? O yan okulda mı? Diyorsun? Evet, o yan okula gidebilirsin bence ya. Hayır, oradaki öğretmen acayip kötü. Ben eski okuluma gitmek istiyorum. Orada çok güzel öğreniyordum ama gidemiyorum. Böyle mor renkli bir okul. Tanıyor musun? Evet, tanıyorum, tanıyorum. Ama otobüsle gidebilirsin. Herkes onunla gidiyor biliyor musun? Nereden biliyorsun? Ah, ben çok gittim o okula. <clears throat> Lise orası. Evet, lise. Ben liseye gidiyorum. Ben ortaokula gidiyorum. O zaman nasıl oraya gittin? Ben ablam var benim. O da beni bir kere götürmüştü. O zaman da öğretmenler günüydü. Anladım. Bir ay sonra. Bir ay sonra. Bir ay sonra. Bir dakika arkadaşlar. Birazcık kafam karıştı. Kafam çok karıştı arkadaşlar. Bir dakika. Ya arkadaşlar yine bir şey oldu ya. Neyse. Arkadaşlar Selim. Bir dakika.
<sighs> Evet arkadaşlar. Bu diye giriyorum ki ben. Videoyu bitireceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Devamını istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara emoji atın. İstediğiniz emojiyi atabilirsiniz. Bye bye. Eğer atarsanız o emojiyi sizlerle o yeni videoyu çekeceğiz. Bye bye.